Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta futbol oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar şu anda karakterimi geliştirdim. Bakın nasıl karakterim, güzel mi? Of, çok da yakışıklı duruyor. Hadi o zaman maça başlayalım. Bu arada arkadaşlar maç başlamış ya. Biz o yüzden şey yapacağız arkadaşlar. Biraz beklesek mi diye düşünüyorum da yok ya da ya. Biz direkt bir takıma geçecek de diyecektim sonra lan bu saç ne? Saçımız bozulmuş arkadaşlar. Yo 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 bu saçlara. Ve vurduk. Hayır, kaleci yakaladı. Kaleci ne yapmaya çalışıyor ya? 3-0 yeniliyormuş bu arada arkadaşlar. Benim oyunum Türkçe olduğu için uzakta falan yazıyor. Arkadaşlar saçımızda bir şey oldu. Dur resetleyeyim. Tekrar deneyeyim. Saçımız böyle. Acaba özelleştirden mi oldu? Bakalım. Hani bir şey yok. Arkadaşlar hiçbir şey yok. Anlamadım ki. Tekrar deneyelim. Allah Allah. Lan sıfırda kel olmuşuz arkadaşlar. Oyun kafayı yedi. Önce saçlı dikiş. Arkadaşlar şunlara göstereyim. Hop, driblingimizi attık. Şutumuzu çektik. Ah be, bu kaleci bayağı iyi arkadaşlar. Sinir oldum kaleciye ya. Aha, bu sefer de bu saç geri geldi. Arkadaşlar bu kaleci oyun oynuyor o zaman. Şunu göstereyim. Takım arkadaşımız hadi bize at. Ah, oyunu kastı adam. Kalemiz bozar. Kalemiz boş ya. Aha, atamadı. Yo yo, atamaz atamaz ki. Ben yetiştim. Yo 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 yo. Arkadaşlar kaleyi koruyalım biz ya. Ah, altımızdan geçti. Arkadaşlar biraz saçımızdan yapalım. Karakterimiz böyle değil ya. Hata oldu. Neyse. Hop.
Ah, ah, yo yo yo. Nasıl oldu o ya? Top havada kaldı. Arkadaşlar yenildik. Ama bir şey olmaz. Sonralardan girdik zaten oyuna. O yüzden uf, ama yakışıklı duruyorum arkadaşlar. Şu 11 seviyelik ne acaba? Herhalde burada duruluyor. Burada duruluyor. Çocuk ne yapıyor lan? Kupanın içine girmiş. Adını Icardi koymuş. Biz bu sefer bir kaleci olalım arkadaşlar. Gene kel olduk. Ya arkadaşlar bizim saçımız gidip duruyor ya. Ama eldivenlerimiz bayağı güzelmiş. Yalnız. Bakalım diğer takım nasılmış? 5 kişiler iyi. Arkadaşlar bu maçı almamız lazım ya. Bu oyuncu mu? Bir tane oyuncu var ya. Ya saçını bana verdi adam.
Welcome back to another glorious Sunday here at Cobra Stadium, where we see yet another meeting of the Tornadoes and Cincinnati Spears.
Evet.
Last season, these two teams were on fire and have continued their excellent form.
Arkadaşlar normal seyirciler var da bende gözükmüyor. Evet. Saatlikle bir yerlere atlıyoruz. Hoppa hoppa. Oy, havadayken de. Of, gole gidiyordu bizim takım. Hadi bakalım.
My vodka, yeah.
Güzel attı. Lo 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 lo. O Allah. Heh. Hop. At topu, at topu. Ha, Allah, ne oldu lan? Lan nasıl oldu o? Arkadaşlar herhalde ceza sahasına geçince yani zıplayınca karmaşıklık kalıyor. Aa, gol atılmaya çalışacak. Atamaz ki, atamaz ki, atamaz ki. Varken atamaz ki kalede. Hop. A. Yo yo.
My vodka, yeah.
Hayır. Hayır arkadaşlar ya. Ne güzel atamıyordu ya. Nasıl attı ya? Of. Bu arada bu saç geri geldi bize. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Ne mantıksa.
Yakaladık arkadaşlar. Takım arkadaşımıza gönderdik topu. Hadi ah olmadı ya. Bir yok. Artık böyle bir şey. Ha. Attık ileri arkadaşlar. Sonunda kurtardık yalnız o topu ya. Kurtarmasaydık golü yiyorduk. Geriye doğru niye gitmiyor? Allah Allah. Herhalde ters takla atamıyoruz karakterle. Her neyse. Ama güzel takla atıyor. Baksanıza örümcek adam gibi. Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man. Na, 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 na. Ah, geliyorlar. Hop yemezler. Yine geliyor. Arkadaşlar ceza sahası geçmediğim için kaleyi korumam lazım. Atamazsın. Atamaz ki. Hop atamadı. <laughs> Oğlum ben öyle kolay kolay gol yemem. Uf, biraz da sıkıcı oldu kalecilik ya.
My broski, yeah?
Uf, ne kaleciyiz ama. Birazcık da oyuncu olalım değil mi ya? Sıkıldım ben de. Aa, şu adamın adı Hakim Ziyech mi? Ha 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 ha, benden öyle şey yapamaz. Arkadaşlar topu attık da bu arada ya. Adamlara gitti top, bizimkiler aldı. Aha bizimkiler aldı. Vur aslanım. Gol mü? Ne oldu lan? Heh. Gol mü? Değil. Ah be. Nasıl oldu ya? Her neyse. Arkadaşlar ben sıkıldım ya. Birazcık da oyuncu olalım. Biz arkadaşlar kimse şey yapmamış ya. Nedense. Bir dakika, ben kaleye mi geçtim? Güzel. Arkadaşlar küçüklüğüne kendi kaleme atmayacağım.
Arkadaşlar oyuna geçmek istiyorum ya. Olmadı yakışıklı güzel. Arkadaşlar ben şuradan şurada orta taraf olacağım. Arkadaşlar. Vurduk hadi lan. Ah be. Vurduk. Gol. Arkadaşlar oley. Gol. Le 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 le. Le le le. Oo, röveşata. Bakın tike basıp da zıplayınca röveşata çekiyor. Aha. Hayır hayır hayır. Gol atamazsın. Hayır. Gol yedik arkadaşlar ya. Of, sinir oldum bu adama. Sana göstereceğim ben onu. Biz takım arkadaşım ne yapmaya çalıştığını anlamadım ama bizim takım gol. Ama bizim takımın golcüsü ben olacağım galiba. Spider-Man, Spider-Man. La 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 la. La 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 la. Çok güzel gidiyoruz ve kazandık. La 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 la. Arkadaşlar kupayı biz kaldırıyoruz. Oley. La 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 la. O Paris Saint-Germain. La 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 la. Kupayı kaldırıyoruz arkadaşlar. Bu onuru taşımak büyük bir zevk. İşte budur. Evet, maçımız da bitti. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.